Herkese merhaba. Operatör Doktor Necip Fazıl Aras ben. Çocuk cerrahisi uzmanıyım. Sizlerle bu kanalda çocukların cerrahi hastalıklarına dair merak ettiklerinizi konuşmaktayız. Bugün de sizlere sünnet sonrası önerilerimiz hakkında kısa bir bilgilendirme yapmak istiyorum. Bu bilgilendirmenin daha detaylısını, daha ayrıntısını sizin çocuğunuz özelinde söyleyeceğimiz şeyleri burada zaten sünnet sonrasında eğitim şeklinde veriyoruz. Şöyle bir broşürümüz var. Sünnet sonrasında sünnet süreci ve öneriler adı altında. Burada örnek fotoğraflar var. Mesela günden güne nasıl gideceğiyle ilgili dikkat edecek hususlar, yapacak şeyler var. Bunların hepsi aslında bir broşür olarak size veriliyor burada kliniğimizde. Ben de genel olarak önden bir bilgi sahibi olmanız açısından hem de bizim kliniğimize gelmeyecek ailelere de genel bir bilgi vermek açısından böyle bir video hazırlamak istedim. Sünnet sonrasında yapılacak şeyler sünnet tekniğine bağlı olarak cerrahın alışkanlıklarına göre değişebilir. Yani burada izlediğiniz önerilerimizi her sünnetten sonra kesinlikle uygundur, yapılacakmış gibi algılamayın. Ancak genel olarak sünnet sonrasında bizi ilgilendiren şey yaranın bakımı, temiz kalması ve ne zaman son haline alacak ve artık tekrar takibe gerek kalmayacak noktayı bilmek. Bunlar önemli. İlk önce sünnet sonrasında olabilecek şeylerden biraz bahsedeyim. Kızarıklık, şişlik, ufak tefek morluklar, bunlar çok normal olması muhtemel şeyler. Ayrıca kanama, avuç içi kadar lekeler, böyle bezinde avuç içini aşmayacak ufak tefek lekeler, özellikle idrarla da biraz genişleyen lekeler normal. Ama avuç içini geçen bir kanama ya da aktif sızıntı şeklinde gözlemlediğiniz bir kanama mutlaka doktorunuza ulaşmayı gerektiren bir kanamadır. Onun haricinde ağrı ilk gün için birkaç saat çok normal. Yani genelde gündüz öğle saatlerinde yapılmış bir sünnet çocuğunun akşamleyin o sürekli devam eden ağrısının kalmamış olmasını, belki ara ara sanki böyle bir gazı varmış gibi, sanki diş çıkaran bir çocukmuş gibi huzursuzlukları olabilir. Bu e, sakinliğe erişmesini akşamleyin bekliyoruz aşağı yukarı. Ertesi gün çocuklar genelde normal hayatına dönüyorlar. Sadece krem sürerken dokununca bir hassasiyet oluyor. Peki krem, nasıl bir krem tedavisi uyguluyoruz? Biz burada reçetemizde yazdığımız kremi sabah akşam şeklinde uyguluyoruz ama başka bir krem başka bir sıklıkta kullanılabilir. O yüzden yine bunu doktorunuz özelinde, doktorunuzun reçetesi özelinde sormanız gerekir. Bir hafta kadar bir bakım sürecimiz oluyor. Biz herhangi bir sargı, bandaj vesaire sarmıyoruz. Bandaj varsa krem önerilmemiş olabilir. Bu da aklınızda bulunsun. O zaman nasıl takip edeceğinizi yine doktorunuzla konuşursunuz. Bir haftalık bir bakım sürecinin ardından çocuk artık sadece genel görüntülerin toparlamasını bekliyor. Ufak tefek kızarıklıkların geçmesini bekliyoruz. İşte temiz olmasını istiyoruz. Ara sıra oturma banyoları öneriyoruz. Yine bunu pipinin görüntüsüne göre bilgilendiriyoruz.
Genel olarak en çok sorulan sorulardan biri de ne zaman banyo yaptırabiliriz? Ben üç gün su değmesini istiyorum. üç günden sonra banyo serbest ee, ve artık normal hayatınıza da devam edebiliyorsunuz. Denize girebiliyor, temiz olduğunu düşündüğünüz havuzlara girebilir. Ama öyle çok kalabalık havuzları önermiyoruz. Yani normalde de zaten sünnet olmamış bir çocuk da olsa idrar yolu enfeksiyondan, mikroptan korumak adına çok kalabalık havuzlara zaten sokmamanız icap eder. Yaklaşık olarak haftalık fotoğraf takipleriyle bir aylık bir sürecin sonunda takibimizi sonlandırıyoruz. Takibimiz sonlandığında biz şunu görmek istiyoruz. Pipide herhangi bir kızarıklık var mı? Pipide kalmış bir ip kalıntısı var mı? Onun haricinde e, görüntüde e, endişe edecek, kafaya takılan herhangi bir şey var mı? Bunları aileyle yazışmalarımız sırasında e, çözdükten sonra artık takipten çıkarıyoruz. Bir aylık bir e, sürecin sonunda artık oğlunuz sağlıklı, sünnetli bir erkek çocuğu olmuş oluyor. Evet, hepinize sağlıklı, mutlu günler diliyorum. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.